Bir zamanlar, gökyüzünün en yüksek tepesinde Gümüş adında küçük, meraklı bir bulut yaşardı. Gümüş'ün en büyük görevi, gece olduğunda yıldızların parlamasına yardım etmekti. Bir akşam, en parlak yıldız olan Çoban Yıldızı'nın yerinde olmadığını fark etti. Gökyüzü o gece biraz daha karanlıktı. Gümüş hemen aşağıya, yeryüzüne doğru süzüldü. Ormanın derinliklerinde, bir ağacın kovuğuna sıkışmış, ışığı sönmek üzere olan küçük bir pırıltı gördü. "Sen de kimsin?" diye sordu Gümüş. Küçük pırıltı üzgünce cevap verdi, "Ben Çoban Yıldızıyım. Bir dileği gerçekleştirmek için çok hızlı indim ve kanadım bir dala takıldı. Artık yukarı çıkamıyorum." Gümüş hemen bir plan yaptı. Yumuşacık pamuk elleriyle yıldızı kavradı ve onu en sevdiği rüzgar arkadaşı Poyraz'ın sırtına bindirdi. Birlikte gökyüzüne doğru bir roket gibi fırladılar. Gümüş ve Poyraz sayesinde Çoban Yıldız'a ait olduğu yere, gökyüzünün en tepesine ulaştı. O gece tüm çocuklar gökyüzüne baktığında, yıldızın her zamankinden daha parlak olduğunu gördüler. Çünkü o artık sadece bir yıldız değil, arkadaşlığın ışığıyla parlayan bir kahramandı. Unutma, bazen en küçük yardım bile dünyayı veya gökyüzünü aydınlatmaya yeter.